Değerli basın emekçileri, basın açıklamamıza destek veren değerli sendika yöneticileri ve kurum temsilcileri. Bugün burada Mahmut Celalettin Ökten İmam Hatip Ortaokulu okul müdürünün emriyle diğer okul idarecileri ve personeli tarafından aynı okulun müdür yardımcısı olan kadın üyemizin odasının kapısını kırarak zorla içeri girilmesini ve bu saldırgan tutumu, saygısızlığı, liyakatsizliğı protesto etmek için toplanmış bulunuyoruz.
Zorba müdür o koltuktan defol! Zorba müdür o koltuktan defol! Zorba müdür o koltuktan defol!
Okullar eğitim yuvasıdır. Bu kurumlarda görev yapan idareciler öğrencilerine, velilerine ve öğretmenlerine örnek olmalıdırlar. İktidar tarafından liyakatten yoksun idareciler okullara atını, atanınca şu an bu okulda yaşanan eğitim camiası adına utanç verici olayların olması kaçınılmazdır. Bu saldırıyı protesto ediyoruz. Böyle, böyle liyakatsiz idarecilerin okullarda olmasını tehlikeli ve onur kırıcı buluyoruz. İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün göreve davet ediyoruz. Derhal okul müdürü hakkında gereken yapılmalıdır. Konu ile ilgili basın açıklamamızı Şube Başkanımız Derviş Erdem yapacaktır. Buyur başkanım.
Değerli basın emekçileri, Sayın Vekilim, değerli sendikaların şube başkanları, temsilcileri, değerli kurum temsilcileri, siyasi partilerin, derneklerin temsilcileri, sevgili yol arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz.
yirmi beş Ekim iki bin yirmi üç Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı eğitim kurumlarında ilk defa yönetici görevlendirme atamasında arkadaşımız Doğa Kaycı'nın görevlendirme puanı üstünlüğüyle Mahmut Celalettin Ökten İlkokulu'na ataması yapılmıştır. Bir şekilde arkadaşımızın telefonunu bulan okul müdürü Ergin Kaya Kırbıyık arkadaşımıza WhatsApp mesajı ile tayin istemeden önce neden kendisini aramayıp, arayıp sormadığını, okulda uyumlu bir kadro olduğunu, yeni birini istemediğini, kendisiyle görüşmeden asla okulundan ilişki kesip gelmemesini söylüyor. Hayırlı olsun mesajı beklerken böylesi bir mesajla karşılaşan arkadaşımız şaşırmış ve tedirgin olmuş durumdan sendikamızı haberdar etmiştir. Hemen arkadaşımızla birlikte okula gidip okul müdürüyle görüşme yaptık. Yazdıklarının suç olduğunu, bakanlığın atama takvimi uyarınca arkadaşımızın atama başvurusu yaptığını, sonuç itibariyle şimdiki okulundan ilişki kesip burada göreve başlayacağını, yaptığı hataya dair bir yasal işlem başlatmayarak iyi niyet göstergesinde bulunacağımızı ve sorun istemediğimizi bildirdik.
Panzot müdür o koltuktan defol! Müdür o koltuktan defol! Panzot!
Yaptığımız görüşmede söylediklerimizi anlamayan okul müdürü altı Kasım iki bin yirmi üçte göreve başlayan arkadaşımıza mobbing uygulamaya başlamış. Açık açık arkadaşımıza orada olmasını istemediğini her fırsatta söyleyip bunu belli edecek davranış ve eylemlerde bulunmuştur. Daha ilk günlerde odasına çağırıp kılık kıyafetine dikkat etmesi gerektiğini, takıntılı biri olduğunu, birine taktı mı pis taktığını ifade etmiştir. Yani kindar biri olduğunu açıkça ifade etmiştir. O yüzden ben de açıklamamın bundan sonraki bölümlerinde kendisine kindar müdür diye bahsedeceğim. Bu kindar müdür aynı hafta içinde arkadaşımızı yine odasına çağırarak açık konuşacağım. İlk günden beri sizinle çalışmak istemediğimi söylemiştim. Şu anda istifa ederseniz çok mutlu olurum deme hadsizliğini göstermiştir.
Kindar müdür istemiyoruz. Kindar müdür istemiyoruz. Kindar müdür istemiyoruz.
Bir gün okula sadece on dakika geç kalan arkadaşımızı odasına çağırıp bugünden sonra Danışmaya imza sürküsü bırak, bırakacağını, girerken ve çıkarken imzalamasını istediğini neredeyse azarlarcasına söylemiş, müdür yardımcısı arkadaşımızı itibarsızlaştırmak adına imza sürküsünü danışmadaki görevliye bırakıp onu takip etmesini istemiştir. Bu uygulamayı yaz tatilinde de devam ettirmiştir. Arkadaşımız bir yıla yakın süredir müdür yardımcısı olarak okulun personelidir. Kendisinden sonra okula gelen personelin okulun web sayfasında yer almasına rağmen web sayfasında dahi arkadaşımıza yer vermeyerek asıl niyetini, yani yok sayma halini açıkça belli etmiştir.
Bu müdürün velisi hemen gelsin buraya.
Peki,
Bu müdürün velisi hemen gelsin buraya. Bu müdürün velisi hemen gelsin buraya.
Peki kapıyı çekiç, tekmelerle kırma olayının iç yüzü nedir? Arkadaşımıza müdür yardımcısı olarak çok daha uygun yerler olmasına rağmen bilerek ve isteyerek penceresiz, havasız bir odayı tahsis edip tüm zamanını da odada geçirmesi hususunda sık sık uyarılarda bulunmuş. Bina içerisinde başka bir bölümde dahi olmasını kabul edememiş. Her aradığında odada olmalısın diye mesaj atmıştır. Sözlü olarak daha uygun odaların olduğunu söyleyen arkadaşımıza ben böyle uygun görüyorum, ben öyle karar verdim gibi ifadeler kullanmıştır. Uzun bir süre sözlü uyarılarına olumlu yanıt alamayan arkadaşımız yazılı olarak uygun bir oda talebini iletmiş, yine olumsuz cevap alınca İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne durumu bildirmiştir. Bunun üzerine okul öncesi öğrencilerinin bulunduğu katta daha uygun bir oda olmasına rağmen içinde tuvaleti olan bir oda arkadaşımıza tahsis edilmiş, arkadaşımız oraya taşınmıştır. Ancak kindar müdürün asıl niyeti belli olmuş, yaklaşık yirmi beş metrekare odanın içindeki küçük bir tuvaletin kattaki tüm öğretmenler tarafından kullanılmasını uygun görmüştür. Bunun kabul edilebilir olmadığını, yirmi beş metrelik metrekarelik odada kendisi otururken başkalarının tuvaleti kullanmasının doğru olmayacağını söyleyen arkadaşımıza ben öyle uygun gördüm. Arkadaşların kullanabileceği başka tuvalet yok. İstemiyorsan önceki odaya dön demiştir.
Bakanlık çöpünü al başına çal. Bakanlık çöpünü al başına çal.
Bakanlık çöpünü al başına çal.
Duruma itiraz eden arkadaşımız yeniden İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne gidip durumu anlatmış. Bunun üzerine yine giriş katta eski odasının yanında revir olarak kullanılan, içinde buzdolabından yatağa kadar birçok araç gerecin bulunduğu odaya geçmesi istenmiştir. Arkadaşımız odanın düzenlenmesi halinde oraya geçebileceğini söylemesine rağmen sadece yatak çıkarılıp diğer dolap, buzdolabı vesaire malzemelerin orada kalacağı ifade edilerek oraya taşınması gerektiği bildirilmiştir. Kindar müdür on bir Eylül çarşamba günü arkadaşımıza saat on ikiye kadar odayı boşaltmasını ısrarla söylemiş. Arkadaşımız da diğer oda uygun koşullara getirilmediği için halen bulunduğu odayı boşaltmayacağını, uygunsuz odaya geçmeyeceğini bildirmiştir. Bunun üzerine kindar müdür Ergin Kaya Kırbıyık, diğer iki müdür yardımcısı, bunlar okul öncesi bölümünden öğretmen ve öğrencilerin görmesin diye perdeleme görevi görmüş. Ve okulun teknik yardımcı personelinden gerekli anahtar, pense ve araçlar getirip kapıyı açmalarını istemiştir. Orada yalnız kalan arkadaşımız kendisini sonradan ifade edemeyeceğini, hatta inandırıcı olamayacağını, çünkü böyle bir duruma hiç kimsenin inanmayacağını da düşünerek video çekmeye başlamıştır. İlgili videoda da görüleceği üzere anahtar, İngiliz anahtarı, pense gibi araçlarla kapıyı açılamayınca kindar müdürün talimatı üzerine çekiç getirilip çekiçle vura vura kamu malına zarar vererek kapının anahtar kısmında büyük bir delik açılmış, ancak hala kapı açılamamıştır.
Müdür çabuk gel. Bakırköy'e servis var. Çabuk gel. Bakırköy'e servis var. Müdür çabuk gel. Bakırköy'e servis var.
Bunu gören kindar müdür yeniden talimat verip kapıyı tekmelerle açtırmıştır. Arkadaşımızın bu şekilde odaya giremezsiniz, özel eşyalarım var demesine aldırmadan odaya girilmiş, özel ve resmi kullanımına ait tüm eşyalar dışarıya atılmıştır. Değerli arkadaşlar, bu kindar müdürü başka bir yerden de tanıyoruz. Geçen ay veli toplantısında şort giyen öğrenciye de karışırım, başını örtmeyen öğrenciye de karışırım. Bunlardan dolayı psikolojisi bozulan öğrenci varsa bu okula gelmesin deme hadsizliğini göstermiş. Bütün bunlara rağmen hala aynı okulda okul müdürü olarak görev yapmaya devam etmektedir. Üstelik bu olayların sonrasında yapılan öğretmenler kurulunda Söylediklerimin arkasındayım. Haklı olduğumu bir kez daha anladım. Çünkü beni desteklediğini ve arkamda olduklarını söylemek üzere Cumhurbaşkanı'nın dışında herkes aradı derken ben öğrencilerin kıyafetine de karışırım, öğrencinin kıyafetine de karışırım, öğretmenin kıyafetine de karışırım. Her yerinize bakarım. Öğretmen arkadaşlara söylüyorum bunu. Her yerinize bakarım, kıyafetlerinize dikkat edin diyebiliyor. Bu durumu protesto eden bir tane kadın arkadaşımız Öğretmenler Kurulu'nu terk ediyor. Onun hakkında da tutanak tutuyorlar.
Kadınlık onuru cop tekmeden üstündür.
Şimdi buradan Milli Eğitim Bakanlığı'na, İl Valisine, Milli Eğitim Müdürü'ne, Milli Eğitim Müfettişleri Başkanı'na ve İlçe Milli Eğitim Müdürü'ne sormak istiyorum. Sizler de destek amaçlı bu kindar müdürü araydınız mı? Aramadıysanız kindar müdür yetmiş öğretmenin katıldığı Öğretmenler Kurulu'nda yalan mı söyledi? Bir an önce açıklama yapmanızı bekliyoruz. Buradan da Sayın Vekilime de söylüyorum, mecliste bakana bir an önce sorsun, bu kindar müdürü aramış mı destek amaçlı? Değerli basın emekçileri, değerli katılımcılar, görülüyor ki bu iş yerinde açık açık mobbing var. Bu iş yerinde kamu malına zarar var. Bu iş yerinde özel alanın ihlali var. Bu iş yerinde itibarsızlaştırma var. Bu iş yerinde kadına şiddet var. Bu iş yerinde küçük düşürme var. Bu iş yerinde kendi ifadesiyle kindar bir müdür var. Arkadaşımızın adli ve idari şikayeti olmasına rağmen şimdiye kadar bir gelişme olmadığı görülmektedir. Eğitim-Sen Bursa Şubesi olarak biz de oluşturduğumuz adli ve idari şikayet dilekçemizi yarın savcılığa ve Milli Eğitim Müdürlüğü'ne verip tüm gelişmeleri yakından takip edeceğimizin bilinmesini istiyoruz. Ayrıca adli şikayetimizde bütün bunların sağlıklı düşünen birinin yapabilme olasılığının düşük olduğundan akli dengesinin de kontrolünü isteyeceğiz.
Müdür çabuk gel. Bakırköy'e servis var.
Üyemiz olsun olmasın, tüm eğitim emekçilerinin maruz kaldığı baskı, mobbing, şiddet ve itibarsızlaş, itibarsızlaştırma durumuna mutlaka arkadaşlarımızın yanında olacağımızı belirtirken bugün yanımızda olan milletvekillerine, sendika, parti, oda ve kurum temsilcilerine teşekkür ediyorum.
Okullar tarikat yuvanız değil, günah yoğunlaşlar olmaz mı?
Dayanışma yaşatır diyorum. Bu arada aramızda olan eğitim sendikasından arkadaşlarımıza, temsilcilerimize konuşmak isterlerse bir birer ikişer cümleyle.
Biraz bir ikişer cümle olmayacak ama çok da uzun değil. Konuşmam lazım, konuşmak.
Maalesef her koltuğa oturan kendisine bir hukuk yaratmış ve o yarattığı hukuku uygulamaya çalışıyor. Maalesef hukuksuzluk böylece almış başını gidiyor. Yani artık öğretmene şiddete dur diyoruz. Lütfen hep beraber bu mücadeleyi verelim.
Değerli dostlar, sendikaların kıymetli temsilcileri, yöneticileri, Eğitim-Sen'in kıymetli yöneticileri, değerli başkanları, hepinizi dostluk, dayanışma ve mücadele duygularımla selamlıyorum. Bu açıklamaya hoş geldiniz. Değerli dostlar, bu müdür bilerek ve isteyerek bunu yapmaktadır. Valinin bundan haberi vardır. İl Milli Eğitim Müdürü'nün bundan haberi vardır. Bakanın bundan haberi vardır. Sarayın bundan haberi vardır. Kendi gerici zihniyetlerini dayatmak için aslında militan olarak, taşeron olarak kullandıkları bir adamdır. Yani tesadüf değildir. Yani bireysel bir tutum değildir. Yani sadece bir öğretmene karşı ortaya koymuş oldukları tutum değildir. Bir rejimin, bir eğitim politikasının kendilerine göre yaratmak istedikleri bir topluma dair açıkça hepimizi test etmektedirler. Bunun farkındayız. O yüzden yukarıdan aşağıya, saraydan bu öğretmene kadar, bu müdüre kadar her yerde açıkça Cumhuriyete ve Cumhuriyetin değerlerine, laikliğe, bilimsel eğitime, düşünen, tartışan, sorgulayan eğitim biçimine, her yerde eşit, adaletli eğitime karşı bir mücadele hattı, bir cephe oluşturmuşlardır. Bunun farkındayız ve bilincindeyiz. O yüzden bugün buraya bütün sendikaların gelmiş olması çok kıymetli. Bursa özelinde elbette ama Türkiye'ye bir mesaj olacaktır. Bu mesaj gerici, baskıcı, otoriterliğe karşı bir mücadele hattıdır. Bu mesaj bu tür öğretmenlere ki bu öğretmen Ergin Kaya Kırbıyık daha bir ay önce bir vukuat işlemiş ama ne yazık ki vali sesini kesmiş orada oturmaktadır. İl Milli Eğitim Müdürü çanak tutmaktadır. İlçe Milli Eğitim Müdürü çanak tutmaktadır. Adeta Tarikatlar, cemaatler, gerici yapılar gelip okulda fotoğraf çektirerek kutlamışlardır. Yani değerli dostlar, bu bir testtir, bu bir mücadele hattıdır. Biz bunun farkındayız. Onlar da farkındalar. O yüzden bugün buraya gelen, emek veren, katkı koyan herkesi bir kez daha kutlarken bu gerici, bu adeta burayı kendi babasının çiftliği gibi gören, kendi dergahı, kendi cemaati, kendi şirketi gören bu müdürü şiddetle kınarken hiç merak etmesin. Bu dayanışmayla bu zihniyeti yok edeceğiz. Hep beraber laik, demokratik, çağdaş eğitimi ve özgür öğretmeni birlikte yaratacağız. Hepinize saygılar sunuyorum.